Looking for myself, I'm staring at my shadow. I'm a
Evet, herkese yeni bir videoyla daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saçlarımı nasıl boyadığımı paylaşmak istiyorum. Sizlerle boyamak için gerçekten günlerdir erteliyorum. Müsait, düzgün, sessiz bir zaman arıyorum. Yaz olduğu için dışarısı oldukça gürültülü olduğu için sessiz ve uygun bir saat dilimi seçmeye çalıştım ve bir gün seçmeye çalıştım. O yüzden de sabah saatleri bunun için en uygun zamandı. Kalktım, kahvaltımı yaptım ve hemen kameranın karşısına geçmek istedim arkadaşlar. Heyecanlıyım çünkü kızılı bu üçüncü kez boyayışım olacak herhalde. Çünkü biliyorsunuz ben saçımı bir sarı yapmak istedim ama maalesef kısmet olmadı. Saçlarımın yanmasından korktuğum için vazgeçtim ondan. Bununla ilgili zaten bir video çekmiştim. Başka videolarımda da ya da buraya bırakırım, oradan da izleyebilirsiniz. Ve tekrar kızıl yapmaya karar vermiştim ve kızıla boyamıştım. Bunu da bu pandemi döneminden dolayı saçlarımı sadece çok elzem durumlarda kuaföre gidiyorum. Yani kestirmek için vesaire. O yüzden de evde boyuyorum arkadaşlar. Bunun için de hangi marka boya kullanıyorum, hangi markayla hangisini, hangi numarayı karıştırıyorum, bunları sizinle paylaşmak istedim. Şöyle bir baktım da kızıl çok da fazla çekilmemişti açıkçası. O yüzden de bunu heyecanla paylaşmak istedim sizinle. Lafı çok fazla uzattım yine. Hemen konumuza dönelim. Şimdi ben Koleston kullanıyorum. Bu boyayı neden kullanıyorum arkadaşlar? Ben daha önce kızılı yaptığımda L'Oreal'in bir rengini boyamıştım. Kızıl rengini. Bundan bir yıl önceki videolarımı izlerseniz oradaki saçlarım biraz daha uzun ve yine kızıl. Ama maalesef benim burada doğuştan beyazlarım olduğu için o rengi boyadıktan bir gün sonrasında maalesef bu beyazların olduğu yerler hemen açılıyordu. O yüzden hangi boyayla boyamam gerekiyor, nasıl tutması gerekiyor, ne yapmam gerekiyor. Yani bunu kuaföre gittiğimde de aynı şeyle karşılaştığım için birazcık böyle deneme yanılma yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ve sonuç itibariyle de Koleston'da karar kıldım. Koleston'un 5646 Kızıl Büyü olan bu yoğun Koleston yoğun kalıcı kızıl saç boyasını kullanıyorum. Ve bu Akos, doğru gösteriyorum evet. Rengi de 752 çilek diye geçiyor. Şöyle gösterecek olursam arkadaşlar. Bu boyanın tamamını kullanıyorum. Bundan da bu bir tüp boya.
Bu bir tüpü de 3 seferde kullanıyorum artık arkadaşlar. Yani şu şekilde eşit miktarlarda 3'e bölüyorum ve öyle kullanıyorum. Ben saçlarımı 15 günde bir boyuyorum arkadaşlar. Çünkü hem kızıl akan bir renk olduğu için hem de diplerimin çok da fazla çıkmasını istemediğim için 15 günde bir boyuyorum. Herkesin saç tipi farklı olduğu için tabii bu zamanlar değişebilir size göre. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi hemen nasıl bir karışım hazırladığımı göstermek istiyorum size. Onun için hemen videoyu birazcık bir tık aşağıya alıyorum. Boyayı hazırlarken görmeniz için. Ve birlikte başlayalım ama onun öncesinde evet, bunun yanında aldığım şöyle bir suyu da var. Oksidan krem diye geçiyor biliyorsunuz. Bunu da onunla birlikte alıyorum. Bu zaten paket olarak. Hemen size içinden çıkanları da göstereyim. Böyle bir yine suyu çıkıyor. Boyası. Ve önemli olan bunlar arkadaşlar. Şöyle bir eldiveni. Şimdi bu 15. gün renk tazeleme diye geçiyor arkadaşlar. Normalde 15. gün bunu saçınızın rengi aktifleşmesi için kullanıyorsunuz. Ama ben bunu hemen yıkarken kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü ben 15 günde bir boyadığım için hani 15. günü beklemiyorum zaten. Kızıl dediğiniz şey benim saçımda artık aslında çok uçlarda birazcık daha açıcı kaldı. Onun dışında yok ama akıyor. Yani şimdi açtığımda da saçı göreceksiniz aktığını. Oralar böyle kızıl kahve gibi kalıyor. Diplerim kızıl görüyorsunuz hala şuralar. Ve böyle bakım kürleri var. Bu birinci gün kullanılan kremi. Bu da 30. gün diyor. Ben bunu böyle ayırıyorum. Bunu kullanıyorum kremini yıkarken. Bir de bu renk aktifleştiriciyi kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde de yıkıyorum. Bunu kullanıyorum. Bunu nasıl kullanıyorum? Saçımı tamamen temizledikten sonra, boyadan arındırdıktan sonra bunu sürüyorum arkadaşlar. Ama bunu uygularken mutlaka eldivenleriniz olsun yanınızda. Çünkü ele hafif bir kahverengilik verebiliyor. Bunu komple uygulayıp 15 dakika bekliyorum arkadaşlar. Aslında tekrar durulayıp işlemi bitirmiş oluyorum. Çok konuştum. Hemen boya yapımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Sizi birazcık aşağıya alacağım. Boyayı hazırladığım, nasıl neler koyduğumu özellikle şundan görmeniz için sizi hemen bir aşağıya. Evet sevgili dostlarım, bu açı iyi diye ümit ediyorum. Şöyle düzelttim. Hemen önce ben bu tüpün içinde boyayamadığım için arkadaşlar böyle bir kabım var ve fırçam var. Buna böyle açtım. Döküyorum arkadaşlar. Şu şekilde.
Sonrasında içinden çıkan boyayı tekrar içine ekliyorum. Bu da tamam. Şimdi diğer boyaya geçiyorum. Diğer boyanın da oksidanını ekliyorum. Evet sevgili dostlarım, şimdi geçtik buna. Açtım. Çıkan rengi şimdi göreceksiniz. Müthiş bir renk. Evet. Şimdi size ne kadar koyduğumu gösteriyorum arkadaşlar. Bakın bu kadar koydum. Yani kalanını da şöyle gibi düşünebilirsiniz. 1 ve 2 kez kullanacağım. Hepsini koyduktan sonra zaten klasik.
I just want me to find it, 'cause I'm not done. I just want me to.
Evet sevgili dostlarım, çıkan renk bu. Oradan ne renk görünüyor bilmiyorum ama muhtemelen daha kırmızı bir renk görünüyordur ama fuşya arkadaşlar renk. Şöyle gösterecek olursam. Oradan biraz daha kırmızı ya da turuncu gibi duruyor olabilir ama gerçekten fuşya görüntüsünde. Evet, şimdi tekrar sizi yukarıya alıyorum ve boyamaya başlayalım. Evet, geldim. Bakın ben şöyle kuaför malzemeleri satan bir yerden, kuaförde kullanılan şeyden de almıştım. O yüzden böyle kolay oluyor. Bakın. Yani artık sadece buramda değil her yerimde beyaz var. Şöyle tarak yardımıyla ayırıyorum ve işleme başlıyoruz. Şurada da aynam olduğu için şöyle bu tarafa doğru. Herkes kızıl yapacağım dediğim zaman şey demişti bana. Ay çok zor, sürekli akacak vesaire. Evet, hepsi haklı. Sürekli akıyor. Ama çıkıyor hepsi sonuçta. Aktığı yerden de. Sadece bu kızıldaki en önemli nokta arkadaşlar, açıkça belirtmek isterim ki şudur. Saçınızı mutlaka kurutmanız gerekiyor. Kurutmazsanız kafanızı koyduğunuz her yer kızıl olabilir. Tecrübeyle sabittir.
Yalnız şöyle yapalım bence. Ben bunu boyayayım geleyim çünkü böyle çok uzun olacak video. Hemen geliyor. Evet sevgili dostlar, boyadım ve geldim. Şu an böyle. Ben şimdi saçımı bekleyeceğim bir 45 dakika kadar. Ondan sonrasında yıkayıp tekrar karşınızda olacağım. Birazdan sonuçla karşınızdayım. Selam, tekrardan saçlarımı boyadım ve geldim arkadaşlar. Şöyle size gösteriyorum her yerini. Ve genel olarak bu. Şimdi buradan ışık vurduğu için burada bir renk farklılığı görebilirsiniz. Hoş, renk farklılığı da var. Her yer eşit değil. Çünkü neden? Buralarda oryal var. Ben şu kadar falan dip uçlarda var zannediyordum ama tabii katlı bir kesim olduğu için yukarılarda da var. Ama bu görüntü beni rahatsız etmiyor. Aksine beğeniyorum açıkçası bu görüntüyü arkadaşlar. Şimdi orada daha açık görünüyor olabilir. Çünkü boya hazırlarken de boya turuncu gibi görünmüştü gözüme. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama bildiğiniz kızıl fuşya şuralarda hafiften var gibi duruyor. Ama her yerini eşit olarak boyadım arkadaşlar. Şöyle size gösterecek olursak eğer şöyle birazcık yaklaşayım. Evet, durum bu. En sonki halimiz de bu. Hafif şöyle kuruttum ve fön makinesiyle birazcık fönlemeye çalıştım. Çok fazla düzleştirici kullanmıyorum bu aralar. Kullanmamaya özen gösteriyorum. Kullanmıyorum demeyeyim de nadir de olsa kullanıyorum açıkçası dışarıya çıkarken falan hani vesaire böyle düzleştirmek için. Onun dışında evet, bugünlük benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.